Bugün başlıktan da okuduğunuz üzere aklınızdaki kişiyle yüzleşmeniz olacak mı? Nasıl konularda yüzleşmeniz olacak? Acaba yine içini mi boşaltacak bize? Yine meraktan patlayan, gururunun bir türlü adım attıramadığından mı bahsedecek? Tam olarak neyden bahsedecek? Buna hep beraber bakalım. Peki. Haydi bakalım bakalım. <clears throat> Hangi enerjiler bizimle beraber olacak acaba? <clears throat> Şöyle bir açımı ayarlayayım tekrardan. Peki. O zaman şöyle bir düzenleyerek hemen enerjilere geçmek istiyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Peki. Şimdi öncelikli olarak lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım. Ve lütfen kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar, sadece açılım bitinceye kadar o kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki güzel bir şekilde enerjisini çekebilelim. Şimdi şöyle bir başlamak istiyorum. Bu kişiyle yüzleşmeniz olacak mı? Bir kere bu kişiyle yüzleşmekten de öte birleşmek var. Yani bu kişiyle beraber kaderde bir yüzleşmek var ve bu kişi şu an hakikaten tamamlanmaya çalışan bir insan. Çünkü bu kişi geldiği zaman ciddi bir şekilde adım atarak, ciddiyetle gelmek isteyen bir kişi var. Yani bu saatten sonra ben senin ufak tefek şeylere değil de böyle net olarak benden adım isteyeceğine inanıyorum. Net olarak benden bir beklenti çalıştıracağına inanıyorum. Bu arada az önce haftanın 3. videosunu çekerken yine görmüş olduğum enerji sanki artık bir şeyler beklediğinizi bu kişi, yani net olarak ufak tefek kırıntılarla değil de bana net olarak gel diyorsunuz sanki bu kişiye. Yansıttığınız enerjilerden biri de buydu. Ve zaten baktığım zaman bu birleşme olurken iki taraf da o kadar yüksek bir boyutta olacak ki ve ben burada dörtlü bir zaman dilimi çok rahat bir şekilde hissiyatıma aktı şu anda. Ciddi bir biçimde farkındalığın yükselmiş olduğunu dile getiren cümlelerle bu kişiyle bir yüzleşmeniz olacak. Yani evet, sen böyle yaptın, ben böyle yaptım. Bu kadar da saçmalıktı. Bu kadar zaman bir kere nasıl dayandın? Yani bu kadar kılıçları bana karşı nasıl çekebildin? Bu kadar girdabın içerisinde nasıl beni bırakabildin? Ve karşınızdaki insan da sizinle aynı durumda olacak. Bakın kafayı yiyebilirsiniz. Yani sanki sen benden bir şey bekledin, ben senden bir şey bekledim. Ama karşınızdaki insanın ruh sürecine saygı duymak zorundasınız. Yani hele zaten size saygı duyulmadıysa veya kötü bir şey yaşatıldıysa sizin otomatik olarak birazcık gurura çekilmeniz gerekiyor. Yani evet, beni hak etmiyorsan bitmiştir, gitmiştir. Yani enerjiyi kesmekten bahsediyorum. Lütfen açıklamalar kısmına gidip enerjiyi kesmeyi okuyup okuduğunuzu da uygulayın. Çünkü bu insanla yüzleştiğiniz zaman çok üst boyutta görünüyorsunuz. Hemen kendinizi üst boyuta getirin. Gerçekten umursamamayı bir dibine kadar yaşayın. Ama bunu sadece geri gelsin diye değil. Kendiniz için yapın.
Burada net olarak sanki çevrenizdeki insanlardan rahatsızlığını dile getirecek olan bir insan var. Çevrenizdeki insanlar, çalışma ortamınız da olabilir. Bu belki sizin tamamlandığınızı hissetmiş bir ara ve gerçekten hayatına birini aldın mı, almadın mı bunu sorgulayacak olan bir insandan bahsediyorum. Böyle yani bu kadar zaman şu yüzleşmedeki en büyük şey bu kadar zamanın girmiş olması. Yani bir hafta bile olmuş olsa geldiği zaman, sizin ne zaman dinlerseniz o zaman uyumlu olacaktır. Sanki böyle bir karışıklıkları, her şey bir araya girmiş gibi olacak. Belki de ilk başta o kadar çok soğuk olacaksınız ki birbirinize karşı. Burada net olarak bir <clears throat> karışıklık olduğunu, sanki iğneleyici sözlerinizin olduğunu, burada ben sizin biraz daha içinizi boşaltacağınızı hissediyorum. Yani karşınızdaki insanla beraber bu karşılıklı bir durum fakat ikiye katlanmış bir şekilde belki de <clears throat> çok özür dilerim. Belki de öyle bir hesap sormak var ki burada bir süre sonra karşınızdaki insana gücü bırakacaksınız gibi hissedebilirsiniz. Çünkü konuşurken yorulmanız var burada. Yorgunluğunuzu dile getirmeniz var ve karşınızdaki insanın da yani aslında enerjileriniz o kadar aynıymış ki bunu fark edeceksiniz ve geçen zaman için üzülmek var burada. Çünkü bu karmaşayı, bir karmaşayı çözmek ve sonucunda gerçekten ne kadar yaralı olduğunuzu, ne kadar, nasıl diyeyim burada, bir gözyaşı var ya, bu kişiyle tek tek birinizin değil, partnerlerin ikisinin de burada ağlaması var. Özellikle sanki üçüncü etkilerden, kişilerin sözleri de olabilir. Bakın bunlar, ben şimdi özel açılım olmadığı için burada net olarak konuşamayacağım ama siz kendinize uyumlu olan kısımları lütfen alın. Burada hakikaten bir kalp acısının ve bu kalp acısına vesile olan herkesin oturup açık açık konuşması yapılacak. Sanki ben böyleydim, sen şöyleydin, yani biz bunları bırakalım, biz artık bir kendimize dönelim, biz ne yapıyoruz diyen bir kişi olacak karşınızda ve aslında o kadar çok istemeyeceksiniz ki şu an belki çok istiyor gibi duruyorsunuz ama bu kişi geldiği zaman sanki bütün isteğiniz sönecekmiş gibi. Çünkü burada aslında size gerçekten hani sanki ya benim ol ya da ben tamamen gideyim. Burada size belki de söz, yani karar fırsatı bile bırakmayacak olan bir insan var. Bu da içindeki o bu zamana kadar yaşamış olduğu, yüzleşemediği konularla yüzleştikten sonra sizi kaybetme korkusunu yaşamamak adına bir an böyle bütün sözlerin üzerini örtmek var sanki. Yani tam hiçbir şey konuşmayalım ya. Yani birlikte artık yeter.
Belki yorgunluğunuzdan aranızda kabul edecekleriniz çok olacaktır ama gerçekten bir takımınızın da peşinden koşturması çok fazla yüksek olacak burada. Çünkü yani öyle bir sert karar var ki, öyle bir aşamaya gelinecek ki burada. Bir kere gerçekten kalbimi acıtan ve bana ağlama hissiyatı veren bir şey var. Sanki çevrenizdeki insanların ve çevresindeki insanların, sizi dağıtmaya çalışan kişilerin bir konuşmaları var burada. Ve bununla yüzleşmek iki tarafa da acı verecek. Yani sen evet bana bunu yaptın. Özellikle burada ben üçüncü şahısların siz varken veya yokken aldatılmış da olabilirsiniz veya siz hayatınızdan çıktıktan sonra bu kişi hayatına birini almış olabilir, siz almış olabilirsiniz. Veya o kadar çok üçüncü kişilerin sözlerinin manipülasyonuna uğramış olabilirsiniz ki bunun pişmanlığı aslında her ikinize de çok çok ağır gelecek. Ve bu ağırlıkların arasında kaybolmanız söz konusu. Her şey birbirine girdikten sonra enerjileriniz bir rahatlayacak ama gerçekten burada karşılıklı olarak da yapılmış olan bir hata var. Burada kendinizi ne kadar verdiyseniz aslında karşınızdaki insanın da sizde arayacağı hata noktası yine çok fazla olacaktır. Ama baskın olarak burada net olarak bir olarak sizin durumunuz çok fazla konuşulacak. Sanki sen beni terk ettin veya ben bile seni gitmeye mecbur bıraktıysam sen niye bu zamana kadar yoktun? Ya bu o kadar çok kendini hissettiriyor ki şu an bana anlayamadım. Özellikle burada sizin için tamamlanmak, yani o kadar iyi bir an ve hiç beklenmedik bir anda bu kişiyle bir görüşmek var ki burada anlatamıyorum şu anda yani <laughs> hissiyatımı. Şimdi burada konuşurken birbirinize söyleyeceğiniz şey şu. Yine ne konularda yüzleştiğinize bakacak olursak. Ya ben senin kazandığını düşündüm. Yine iki tarafın düşüncesi. Ben senin kazandığını düşündüm. O size böyle söyleyecek, siz ona böyle söyleyeceksiniz. Ve ben bu durum üzerinde o kadar çok düşündüm ki bir yerden sonra artık bazı şeyler bana imkansız gibi geldi diyen bir kişi var burada sanki. Sen burada bir başarı elde etmiştin artık ve ben hiçbir şey yapamayacakmışım gibi hissediyordum kendimi. Bu arada bu kişi gerçekten patlama noktaları yaşıyor. Yani öyle bir ego değil. Biraz daha sadece gururun etkisi. Özellikle bakın burada hayatını tamamlamaya çalışan bir insan. Hayat toparlamak o kadar kolay değildir ki. Evet biz söylüyoruz ama burada hani sizin sıkılmanız veya sabırsızlık çalıştırmanız sadece sizin kötülüğünüze. O yüzden lütfen Açıklamalar kısmına gidip enerji kesmeyi okuyup şunu lütfen bir uygulayın. Ama gerçekten uygulayın. Gelsin diye de değil, sadece kendiniz için. Çünkü bu güç konumuna ulaşmanız gerekiyor. Enerjiyi tamamen kesmiş olmanız gerekiyor. Aileleriyle alakalı sıkıntı, iki tarafın da ailesiyle alakalı veya bir tarafın gerçekten çok baskın bir şekilde ailesiyle alakalı bir durum veya bu kişinin sizin olduğunuz yere gelmesi. Hani burada bir ayrılığın son bulması var burada ve şöyle bir şey var. Gerçekten biriyle evlenip evden çıkmak, bir bayansanız bu da bunun olma ihtimali de çok çok yüksek. Yani bir aileyle durumunuzun aslında bitmesi mevcut burada. O kişinin de sizin için ailesinden kopup gelmesi de olabilir. Dediğim gibi burada hani kolektif açılımlarda lütfen kendinize uyanları alın. Özel bir açılım değildir. Bunu hatırlatıyorum. Niye? Çünkü hani %99.9'u uyuyor tek bir kelimeden ötürü şu yazılabiliyor. Hani bu kısım olmadı. %99 uydu ama bu uymadı. Yani kaç bin kişi izliyor bilmiyorum ve hangisinin hikayesini net olarak anlatabilirim. Tabii ki de siz yine uyumlanmaya çalışın. Burada karşınızdaki insanda o kadar çok empati hissedeceksiniz ki bakın bu kişi belki hani değişmemişsin diyebilecek bir konumda hissettirecek kendini ama değişmiş gibi de hissettirecek. Sizde ikilem yaratan durum ve aslında karşınızdaki insanda da ikilem durumu. Çünkü burada aslında şöyle bir durum var. Biraz daha intikam almandan korkuyorum veya bu zamana kadar sana yaşatamadıklarımı benim yüzüme vurmandan korkuyorum. Yani sanki böyle bir an var ve o anın acısı bu kişinin aklından gitmiyor. Size hissettirmiş olduğu bir durum. Anlatabiliyor muyum? Yani burada her şey olabilir. O kadar açık ki burada. Dediğim gibi kolektiftir açılım ve aslında şöyle bir durum var. Böyle olması gerektiği için böyle oldu. Bakın bu çok yüksek bir ruh bilincidir. İki tarafın da ruhlarının deli dehşet yükseldiğinden bahseder. Ve birbirinizi anlamaya yönelik ilerleyeceksiniz. Yani burada empatinin çok fazla olduğu bir ilişki tarzının tekrardan canlanması için empati kurarak konuşmak var. Evet, bu böyle olması gerekiyordu. Sen buna uyum sağlamak zorundaydın. Ben de buna uyum sağlamak zorundaydım. Yani böyle olması gerektiği için böyle oldu. Aksi olmaması gerekiyormuş demek ki. Çünkü birleştikten sonra bir rahatlık var. Bu kişiyle konuşunca bir rahatlık var ve aynı zamanda alma verme dengesi. Bakın sizin Çakralarınızla alakalı bir meditasyon, özellikle boğazınızda, boğaz kısmınızda sürekli bir yutkunma, sürekli bir ağrı oluşuyorsa veya mide kısmınızda gerçekten bir şeyleri hazmedememenizin veya söyleyemediğiniz sözlerin size vermiş olduğu durumdan ötürü ve karşınızdaki insanda da hani yani mide ve daha çok boğaz olarak hissediyorum açıkçası çakra bölgesi olarak baktığınız zaman. Ve şöyle bir durum var. Gerçekten birbirinizi bu konu o yüzleşmede çok güzel bir şekilde doyuracaksınız. Yani burada gerçekten iki taraf da birbirini rahatlatmaya çalışacak bu bir noktadan sonra. Ve her şeyin yine dengeye geleceğini söylemek benim için burada çok çok doğru oluyor. Baktığımda burada belki de bu kişiyle evliydiniz veya bu kişinin farklı tutkuları vardı. Bunun konuşulması veya hani evliydiniz ama size karşı bir eksikliği olduğunu hissetmiş belki sonradan bu kişi. Bu durumun da konuşulması söz konusu ve artık iki taraf da gerçekten dengeye gelmiş bir şekilde birbirini çok fazla isteyerek yine bir araya gelmekle beraber bu konuyla da alakalı konuşmalar yapması söz konusu. Şöyle bir yine baktığımız zaman. Evet. Aklınızdaki kişinin, yani bu yüzleşme yaşayacağınız kişinin gerçekten kendini ne kadar kalıp içerisine sıkıştırmış olduğunu ve kendini ne kadar ifade etmeye çalıştığını, öyle bir korkuyla konuştuğunu göreceksiniz ki ben seni hapsettiğim bu noktadan çıkarmak istiyorum. Çünkü sizin psikolojinizi ölçmeye çalışacak ve size göre hareket edecek olan bir insandan bahsediyorum burada. Sizin hareketlerinize göre hareket edecek. Yani sen burada bana nasıl davranırsan ben ona göre bu durumu, bu içimdeki yaratıcı noktasında, bu içimde olan bu büyüklüğü, bu büyük sevgiyi sana vermeyi ortaya çıkaracağım bunu diyor. Ama tamamen sizin göstermiş olduğunuz tavırlar çok çok etkili olacaktır. Haricinde zaten şöyle bir şey söyleyebilirim. Gerçekten bu kişiyle beraber bu konuşmanızda bir empatiniz söz konusu. Yani bir empati kurmak var burada. Ve bu da yine size sağlıklı bir görüşme ve konuşma elde ettirecek. Gerçekten güzel. Ve burada bakın, bu kişinin hayatında da biri olabilir. Maalesef bu durumları zaten çok yaşanıyor. Bu durumlarda da çok üzülüyorum ama yapabilecek bir şey yok. Üçlü durumlardan bahsediyorum. Eğer böyle bir durum varsa yine bu kişinin istemsiz bağımlılık geliştirmesi veya gerçekten annenin çok etki altında büyümesi, siz bunların hepsini tam olarak fark edeceksiniz o yüzleşmede.
Ve artık hani şöyle de bir durum var. Gerçekten ciddiyete doğru. Çünkü bu kişi sizinle ya gerçekten iyi bir anne ya da gerçekten sizin iyi bir baba olabileceğinizi, yani ciddiyete dair bir adım atmaktan bahsediyorum aslında burada. Ciddi bir şeye doğru adım atıp o şekilde ilerlemekten bahsediyorum. Yani burada gözyaşından bahsetmek var sürekli. Sanki iki taraf da birbiri için o kadar ölmüş ama bir o kadar da birbirinden uzakmış ki şu anda <laughs> hani gerçekten yani anlatabilecek duygu şu anda bende gerçekten çok yüksek bir seviyeye ulaştı. Öyle söyleyeyim size. Ciddi bir yükseklik var burada. Şimdi <clears throat> sen her gün benim aklımdaydın. Her zaman. Özellikle seni göremediğim zamanlarda. Bu uzun süreli görüşmemelerde bakın bu kişiyle illa bir şey yaşamış olmak zorunda değilsiniz. Yani bu yüzleşmede şimdi dediğim gibi kendinize göre almanız gerekiyor bazı noktaları. O yüzden platonik hissediyorsanız veya evlilik birliği varsa veya ilişki yaşayıp bitirdiyseniz yine lütfen kendinize göre durumu çevirin. Şöyle bu kişinin gerçekten pişmiş olduğunu yine göreceksiniz ve zaten siz de pişmiş bir konumda olacaksınız. Lütfen bu kişilere gelmeden önce önce kendinize bakın. Ben gerçekten olması gereken kıvamda mıyım? Ben böyle mi olmam gerekiyor? Çünkü karşınızdaki insan size şundan bahsedecek. Ben seni unutmaya çalışsam da unutamadım. Ve gururunu ezmiş bir şekilde geleceği için bu kişi zaten kendisiyle derin yüzleşme yaşadığından bahsedecek. Neyin olduğunu tam olarak anlamadım ama artık patladım. Çünkü sürekli bir şeyler seni bana hatırlatıyor. Ben ya çalışıyorum ya çok yoğunluğum oluyor. Bu kadar sıkıntı yaran sürekli arka planda sen, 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 sen. Ve aslında bunu ben iki tarafın da kabul edeceğini, yani hem sizin hem onun kabul edeceğinizi hissettim açıkçası. Ki burada kalbine karşı bu kişinin soğukluk olduğunu gerçekten çok da düşüneceksiniz. Acaba olur muyuz, olmaz mıyız? Olur muyuz, olmaz mıyız? Yani bu uzun bir konuşma, bu bir telefon konuşması da olabilir, bir yüz yüze gelmek de olabilir. Yani burada ben daha çok bir mesaj değil de telefonla konuşmak veya yüz yüze gelmek gibi. Çünkü nasıl diyeyim, eylemler gözümün önünden resmen akıp geçtiği için sanki telefon konuşmasında yaşadığınız esnalar, o esnalar benim gözümün önüne geldi veya karşı karşıya bir mekanda oturmanız gibi sanki gözümün, veya sürekli gittiğiniz bir yer varsa buraya gitmeniz yine söz konusu olabilir bu kişiyle.
İki taraf da dediğim gibi o kadar çok düşünecek ki güç iki tarafının da elinde olacak artık. Ve iki taraf birbirini idare edebilir mi? Hangisi hangisine ayak uydurur? Ben mi sana ayak uydurabilirim yoksa sen mi? Yani bu saatten sonra <clears throat> bu durumu yaşayabilmek için bizde bu kadar çok güç kaldı mı? Çünkü iki tarafın da öyle büyük yorgunlukları var ki hepsini masaya yatırıp konuşmak hem çok ağır gelecek hem yine bir müddet zaman girecek aranıza. Çünkü aslında bu kişinin size, pardon, sizin bu kişiden sanki bir sırt dönmeniz var. Hani özellikle yüzleştikten sonra hani onun sizin peşinizden gelmesi. Dediğim gibi ben bu kişileri ikiye ayırdım. Gerçekten bazılarınız belki konuşmanın sonunda bir barışma yaşayacakken bazılarınız peşinden koşturacak. Çünkü burada bu kişinin bazı konularda dik olması, sizi belki de hiçbir şey yaşamadınız, yaşayacağınız şeylerden dolayı belki bazı şeylerde gözünüzü korkutmuş olması, olacağı söz konusu. Yani bunları da size yansıtacak her halükarda. Ve yine şöyle bir baktığımız zaman bir bakalım bakalım. Süper. Bakalım, bakalım, bakalım. Gerçekten bir iç çektirdi yani burada bana. Şu içi bir çekeyim bir saniye. Bir iç çektirdi. <clears throat> Bu insanın gerçekten aslında şunu fark edeceksiniz. Bu konularla alakalı özellikle dokunmak, tutku, şehvetle alakalı da bir konuşmak var burada. Onu söylemek istiyorum hemen. Nasıl diyeyim? Bu kişiyle bakın hiçbir şey yaşamadıysanız eğer bu kişinin size nasıl bir hissiyatla, nasıl bir dokunma isteğiyle yaklaştığını ve gerçekten bunu nasıl saf bir şekilde yaptığını veya göreceksiniz. Veya bir şeyler yaşadıysanız bu kişinin sizi ne kadar özlediğiyle yine ve karşılıklı olarak aslında bu özlemi bir şekilde acısını çıkarmak var diye yine söylemek de istiyorum. Burada belki kendinizi geri çekmek isteyeceğiniz bir durum var aslında. Ama bu daha önce yaşamış olduğunuz travmaların etkisiyle de olabilir. Ama her halükarda ne olursa olsun burada Farkındalık, yani bir uyanış var ve bu uyanış çok çok kıymetli. Aslında bangır bangır bağırdığım durumlardan biri. Uyanış çok çok kıymetli ve burada bu görüşmeden sonra bu insanla bir uyanış yaşamak ve farkında olup bir ileri seviyeye hazırlanmak çok söz konusu. Özellikle burada aileyle ilgili bir durumdan bahsedebilirim. Bu kişinin yani yine konuşmalarınızın arasında çocuklarla ilgili bir mesele veya gerçekten kendimi o kadar tuhaf hissettim ki sanki bir çocuk gibiydim diyecek olan bir insan var. Özellikle iki taraftan birinin baskın olarak bir aile sıkıntısı, bu konuşmanın gündeme gelmesi söz konusu ve özgürlükle alakalı konularda kısıtlama yerine artık birbirinize güvenmeyi, eğer bu olmayacaksa bu olmasın diyeceğiniz noktalar olacak. İki taraf da bu şekilde. Yani karşınızdaki insanı çok fazla suçlama eğiliminde yine son anlarda olmayacaksınız. Çünkü aslında bu insanla ilk başta arkadaş olup ondan sonra bir şeyler de yaşamış olabilirsiniz veya bir şey yaşamayacak konumda da olabilirsiniz. Veya hem en iyi arkadaş hem sevgili, yani en ideal ilişki tarzını bu insanla yaşama, yani bunun farkındalığını yaşayacaksınız. Ve burada bir ruh özgürleşmesi var. Özellikle çevresindeki insanlar ve sizin özellikle çevrenizdeki insanlardan, yani burada çevreyle alakalı da yine ilk başta gördüğüm gibi bir durum var ve bu durumun konuşulup halledilmesi çok çok söz konusu olacak. Burada <clears throat> gayet olumlu bir şekilde bu durum sona erdirilecek. Korku ve endişeler burada çok ön planda. Karşınızdaki insan sizin korkularınızın ve endişelerinizin en aza indirgemek için elinden gelen konuşmayı yapacağını yine çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bakalım. Yani resmen bana bangır bangır şunu söyledi. Ben hemen onu söyleyeyim. Dedi ki yani bana enerji göndermeyin. Haftanın 3. videosunu çekerken karşılaştığım bir enerjiydi bu. Resmen bana enerji gönderme. Yani şu an ne söylemek istediğine baktığım zaman bana enerji gönderme diyor ya. Hani yani ben karar verinceye kadar erteliyorum çünkü bazı şeyleri ve senin enerjin yine beni çok fazla etkiliyor. Evet, öncelikli olarak sizin için gelen mesajlara baktığımız zaman kader. Ben ilahi dişil enerjiyim ve hani siz kendinizi nasıl hissediyorsanız yine o şekilde alabilirsiniz. Çünkü bu kartları size niyet ederek çekiyorum.
Kaderim benim elimdedir. Burada kader sizin elinizde. Şu an sizin bilmeniz gereken şey şu ve aslında sizin ne kadar çok yine ilk başa dönüyoruz. İlk başa dönüyoruz. Ruhunuzu ne kadar iyi bir şekilde yükseltirseniz, nasıl kendinizi daha üst bir boyuta kolay bir şekilde taşımayı bulursanız, kader gerçekten sizin elinizde. Sizinle beraber. Öyle söyleyeyim. Ve bu güç sizin elinizde. Gerçek güzellik. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir. İçinizdeki gücün, içinizdeki o gerçekten olması gereken kıvama giderken yaşadığınız ve fark ettiğiniz güç. Bunu gerçekten hissedeceksiniz. Çünkü gerçek güzellik diyor. Anlatabiliyor muyum? Ve kendinizi sevin. Önce ben. Baktığım zaman yine karşınızdaki kişi. Bilemiyorum. Konu üzerine düşünsem de henüz çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. Gerçekten şu insanlardan artık bir enerjileri kesin de kurtulalım. Yani şu enerjiyi kestiğiniz an o kadar çok şey değişecek ve ben bunu yine söylemekten vazgeçmiyorum tabii ki de ama o kadar çok düşünüyor ki şu an. Ben şu an ne söylemek istediğine bakıyorum zaten. O kadar çok şey düşünüyor ki ve o kadar çok bir çıkmazda ki ve bütün bu kalabalıkların içinde sizi düşünmesi, özellikle gece bu acının içinde kıvransam mı kıvranmasam mı? Yani aman zaten oluru yoktu, zaten olmayacaktı gibi düşünmesi söz konusu. Fakat diyor ki ümidimi kaybetmedim. Sadece düşünmeyi erteledim. Şu an bu kişi düşünmeyi <laughs> ertelediğinden bahsediyor. Ve der ki çok şükür beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben. Yani burada doğru kişinin siz olduğunu ve sizin varlığınızın da kendisine güç verdiğini söyleyen bir insan var. Ve burada çok kuvvetli bir hissiyat var. Evet, ulaşmak isterseniz yazabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp abone olmayı da unutmayınız. Yorumlarda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.